otuz Ağustos Zafer Bayramı Adıyaman'da çeşitli etkinliklerle kutlandı. Tarihi şan ve şerefle dolu aziz milletin Türk Silahlı Kuvvetleri ile bütünleşerek Anadolu topraklarının ezeli ve ebedi vatan olduğunu tüm dünyaya ilan ettiği Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüz ikinci yıl dönümü otuz Ağustos Zafer Bayramı Adıyaman'da Atatürk Anıtı'na çelenk konulmasıyla başladı.
Dikkat.
Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasının ardından Vali Vekili Ali Erdoğan, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Uzeyir Durmuş ve Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ile birlikte valilik makamında tebrikatları kabul etti.
Sağ ol.